Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man on yedinci bölümüyle karşınızdayım.
Times Square. That's where I should start tracking Otto.
Otto'yu takip etmeye başlayacakmışız. bin dört yüz metrede bir görev vardı. Şurada bir kule varmış. Onu da bir açarsak. Onu da bir açalım, ne de olsa yol üzerinde kalıyor. Şu binanın tepesindeymiş aslında. Tam yol üzeri sayılmaz ama neyse.
Hey, M J, what's up? You okay?
Mary Jane, sen iyi misin?
I'm fine.
Ben iyiyim.
Combing through Oscorp records. Hey, <sighs> this is random, but do you remember that trip we took to Staten Island with Harry?
Oscorp şeylerine bakmış gibi.
To find the best pizza in the city? Yeah. ten hour odyssey for burnt toast with cold American cheese.
Şehirdeki en iyi pizza bulmak mı?
How could I forget?
Evet, nasıl unutabilirim ki falan.
Something about all these old Oscorp files made that day pop into my head. Harry was so excited about riding the ferry. Just made me think about how much simpler things were back then. No jobs, no supervillains. We could throw away a whole day looking for bad pizza just 'cause.
Hmm, o zamanlarda her şey çok basit diyor falan.
Now it feels like if we take a nap, the world will fall apart.
Yeah, this adult thing is rough. I guess the work we do means today's kids can have their own Staten Island adventures.
Evet, bu yetişkin şeyi zor diyor.
In safety. Kind of a circle of life thing.
Circle of bad pizza. <laughs> Yeah, you're right.
Kötü pizza için bir daire falan diyor.
That's a good way to look at it. Thanks, Pete.
Teşekkürler Pete dedi. Mary Jane <laughs> hayatın ne kadar zor olduğunu anlamış herhalde. Eskiyi bir düşünmüş falan. O zamanlarda her şey kolaydı diyor. Sadece pizza yiyip bir uyku çek çekersek çok iyi bir gün geçiriyorduk falan diyor da. Şimdi süper kötüleri durdurmaya çalışıyoruz. yüz kırk metre. Hemen şurası. Tamam, şimdi buna bir el atalım.
Thought you might need one, officer.
You don't know the half of it. Never seen anything like this devil's breath stuff.
Devil's Breath gibi bir şeyi daha önce hiç görmemiştim falan diyor.
Forensics is having a hell of a time.
News reports say this is where Otto released Devil's Breath. Maybe it's some residue I can track.
Devil's Breath'i bıraktığı yer Otto'nun. Belki takip edebileceğim bir izi vardır diyor.
Hmm.
Aha.
Some residue on this sign. Maybe I can isolate it.
Bir şey var diyor şu tabelada. Analiz mi edeceğiz? Hayır.
A T-rich leader sequence.
Hangisinden? Kolay olandan.
This looks promising.
<laughs> Tamam. Yani bu biraz daha kolay diğerine kıyasla. Bu tamam, şimdi diğerine bu gelecek. Tamam.
Oscorp's modified C P F one.
G yirmi yedi Devil's Breath.
Definitely Devil's Breath.
Kesinlikle Devil's Breath diyor.
Should be able to track the dispersal path now.
Tamam, şimdi sanırsam bunu yolunu takip edebilirim.
Trail goes in a few directions. Need to find the right one.
Birkaç yerden gidiyor. Doğru olanı bulmam lazım. Doğru olan buradan mı? Bakalım.
Vapor trail heads up that building.
Sanırsam o binaya gidiyor. Ha, yukarı gidecek.
Time to go up.
Binaya. Peki tırmanacağız mı? Evet. Sanırsam bu doğru olan ya. Otto çünkü binada falandı.
Trail jumps Between these buildings.
Bu binalardan atlıyor diyor. <laughs>
Trail leads down into those vents. What was Otto doing up here?
Tamam, bunların altından gidiyor.
Should be a door or an access hatch around here.
Otto burada ne yapıyormuş? Bir şey ne dedi? Bir şey bulduk. Aşağı mı? Evet. Ha, bu tamam, hatırladım burasını.
Well, this is moody.
Doğru yolu bulduk.
Must be some way to hit the lights.
Ee, ışıkları açmanın bir yolu olmalı diyor.
Let there be light. Whoa.
Tamam, ışıklar yansın falan diyor.
Was Otto using this as a staging ground? Chaos of the prison break would have been perfect cover to move in.
Saklanmak için çok iyi bir yer falan dedi galiba.
Otto's rage is driving him. The neural interface is exacerbating it.
Otto'nun siniri, on, öfkesi onu kullanıyor diyor.
But his hate is genuine. He'll destroy the whole city to hurt Norman.
Bütün şehri yok edecek sadece Norman'ı incitmek için.
Martin Lee. Can't believe this is the same man I knew at Feast.
Feast'te tanıdığım adamla aynı, aynı adam olduğuna inanamıyorum diyor.
Seems like Otto and Lee have more of a history than I thought.
Düşündüğümden çok daha fazla bir hikayeleri varmış.
How long have they known each other?
Görünüşe göre Otto'nun ve Lee'nin. Ne kadar da birbirlerini tanıyorlar acaba falan diyor. Oradaki hiç okuyamayacağım. Ha, burada şey var. Bunu dinlesek mi?
Looks like Otto recorded messages for his crew.
Evet, bir şey bırakmış. Takımı için.
Oh, Martin. When I first realized it was you targeting Osborn these past weeks, I was shocked and saddened.
Sen olduğunu duyduğumda şu Osborn'u tehdit eden şok oldum falan diyor galiba.
But then, as the situation evolved before my eyes, I felt inspired. You took the bold steps I had always dreamed of, Martin, and you took them without hesitation.
Benim her zaman hayalimi kurduğum adımları attın diyor.
I am honored now to join you on this path towards true justice.
Onurlandım. Bana bana katılmanda bu gerçek adalet yolunda dedi galiba. Başka bir kayıt cihazı falan buralarda yok herhalde. Ee, şimdi burada burada bir şeyler var. Peki. Ee, bakalım.
Mac Gargan, A K A Scorpion, A K A Crazy Pants McCrazy.
Scorpion. Peki. Burada ne var? Scorpion için ne demiş?
It's rare for me to admit this, Mister Gargan.
Bunu benim için zor diyor. Bunu kabul etmek ama
Clearing your debts was more difficult than I anticipated. You're introduced to some demanding individuals.
düşündüğümden çok daha zordu diyor galiba.
But once the reservoir job is finished, your financial obligations will be finished as well.
Ama
Otto Octavius is nothing if not persuasive.
sanırsam bitmesi daha iyi oldu dedi bir şeyin ama tam olarak neyi kastetti anlamadım. Ee, burada da Rhino.
Good old Rhino, my second favorite Russian.
Ee, Okey. Başka bakabileceğim bir şey bu var.
Otto developed a corrosive to free Rhino from his suit. A certain government agency spent years trying and failing to do that. Only took Otto a few days.
Hı hı. Otto'nun sadece birkaç gününü almış. Kostümünü Rhino'dan ayırmak. Ee, ajanlar deniyorlarmış ama onlar bir şey, onlar başaramamışlar da diyor. Bu bakalım Rhino için ne demiş?
See, I've followed your career with great interest.
Senin kariyerini takip ettim diyor.
The world sees you as a witless dullard. I see a warrior with a poet's heart.
Bir savaşçı görüyorum diyor galiba.
I know you desire freedom from the battle suit you're sealed inside. Help me achieve my goals, and freedom shall be yours.
Ee, özgürlük hak ediyorsun diyor. O şeyin kostümün içerisinde olmaman gerekiyor diyor herhalde. Yani Rhino'nun kostümünü çıkardığı için ondan da herhalde. Başka? Burada bakabileceğim bir şey daha var galiba. Şurada bir şey var. Bu kağıtlara bakalım.
Scorpion's helping Otto in exchange for a clean slate.
Yardım ediyormuş.
Criminal record expunged? Gambling debts erased? Old man Vulture.
Vulture.
I've tangled with him more than anyone else here.
Bu ne?
Power source for Vulture's wings gave him spinal cancer.
Hmm.
And Otto's developing an experimental treatment to save him.
Onu kurtarmak için bir şeyler e, inşa ediyormuş Otto. Şimdi bakalım bunun içinde demiş.
Adrian, what bitter irony that your miraculous wings should have wrought such horrors on your body. Thankfully, you are now working for me.
Teşekkürler, buna çalışıyorsun şu anda falan.
When our work is settled, the treatment I've developed will cure you.
Seni iyileştirecek diyor benim inşa ettiğim şey.
You won't suffer off this mortal coil just yet, my friend.
Ya kanatlarım bir kanatların korku saçıyor dedi bu arada ilk önce galiba.
Electro.
Elektro.
Total live wire, that one.
Bu ne?
Electro's big pipe dream is to become pure energy. Doc actually managed to modify his harness to get a little closer to that goal.
Bakalım Elektro içine demiş.
Max, when you first conveyed your dream to me, I thought you insane.
Deli olduğunu düşünmüştüm hayalini bana anlattığında.
Pure energy. <laughs> But as I dove deeper into the problem, I discovered a way to give us both what we desire.
Hak ettiğimiz şeyi bize verme zamanına e, şey yaptım diyor.
I promise you, when we are done, you will be pure energy. Or so close to it as the
Vermek için çalışmış. Kişinin de bu yolu hak ettiğini, hak ettiğini farkına varmış Otto. Burada başka bir şey. Bu var.
What's this now?
Bu ne şimdi?
Otto must have used this map to plan, but it's blank.
Bu haritayı plan yapmak için kullanmış olmalı.
Unless there's something here I'm missing.
Benim kaçırdığım bir şey olmalı burada. Burada bir şeyler olabilir değil mi?
Looks like Otto's been studying Sable's tech for weaknesses.
Sable'lar. Hmm. Sable'ların teknolojisi üzerinde çalışıyormuş da. Burada ne var? Ha, Norman.
Norman. Feel like I can't turn around without seeing his face. He smiles for the cameras, collects his accolades, and keeps his boot heel pressed against my neck. Why can't anyone else see how selfish he is? How reckless? How evil? If only they could be made to see the Norman I know. The man behind the mask.
Maskenin arkasındaki adam. Ee, insanlar onun ne kadar bencil ve kötü olduğunu göremiyorlar mı falan diyor. Ve onun yüzünü görmeden arkamı dönebileceğimi bile zannetmiyorum falan demiş, demiş ilk başta. Tamam, şimdi şu haritaya gidersek acaba. Bu haritadan şu var.
U V bulb.
Ne işe yarıyor ki lan? Bu ne?
Huh, nothing happened.
Bir şey olmadı. Bir şey oldu mu yoksa?
Must be a way to get that lamp on.
Bu lambayı açabilecek bir yol olmalı diyor. Şimdi ben ne yapsam lan?
There must be something here that reveals what Otto's planning.
Hmm, Otto'nun ne planladığını ortaya çıkaracak bir şey mi diyor? Sanki burada bir şey var. Şuna ateş et bakayım.
There we go.
Bu tamam. Şimdi?
Hidden markings.
Ha.
Otto's tasked the villains to destroy Oscorp holdings throughout the city.
Şu mor ışık yayıyor bu.
He's trying to take apart Norman's empire piece by piece.
Burada belli oluyor. Neresine alacağını tek tek.
Lee's going after the Devil's Breath anti-serum, using something called Icarus?
Icarus denen bir şey inşa, bir şey kullanacakmış. Antiserum icat ediyormuş galiba Lee.
What's Vulture doing in Times Square? I need to keep my guard up.
Volt. Okey. Elektro nerede?
Electro's disabling Oscorp power plants. Makes sense.
Hı, bir şey anlam ifade ediyor.
Seems like the last stage of the plan is a direct assault on Oscorp. And most likely, Norman.
Rhino.
Rhino's targeting Oscorp's shoreline properties. Which is he hitting first? And why?
Hepsini bir yere yollamış. Scorpion nerede?
Scorpion must be trying to poison the city's reservoir. Another Oscorp-owned property.
Bir şeyi zehirlemeye çalışıyormuş ve yine Oscorp'un, Oscorp'un olan yerlere saldırmışlar yani. Şimdi göreceğimizi gördük galiba. Çıkalım.
Icarus. This is it.
Icarus. Bu olmalı. Bu mu?
Hello, Spider-Man.
Aha.
We've never been properly introduced. I'm Op...
Otto Octavius. There is no Icarus, is there?
No.
Icarus diye bir şey yok değil mi?
Martin needs no assistance to secure the anti-serum.
Hayır.
Icarus was a ruse to get you into position.
Antiserumu korumak için.
Into position.
Seni pozisyona sokabilmek için de Icarus şeysi. Aha, bomba. O ne lan?
Need a lift? So refreshing to work for a man like Octavius.
Aha, Vulture.
Backup plans for his backup plans.
Hey! No!
Pete? Are you okay? What's happening?
Sen iyi misin? Neler oluyor?
Traffic's rough. Listen, Lee's gunning for the anti-serum. We need to find Oscorp's Devil's Breath lab before he does.
O yapmadan o Oscorp'un Devil's Breath laboratuvarını bulmalıyız diyor.
On it right now. Permit in the city. If there's a record of the lab, I'll find it.
Ben bulurum. Bu iyi.
Okay, uh, uh, talk soon, M J!
Yakında konuşuruz. Ne oluyor ya? Ben nasıl kurtulacağım bundan? Kurtuldum galiba. Şimdi şunu açabilirsem.
Trap failed?
Softened him up.
Tuzak başarısız mı oldu?
Time for plan B.
B planı zamanı. B planı elektro mu?
Oo, yine mi elektroyu koşturuyoruz? Hadi bakalım. Oo hayır, bu sefer dövüşeceğiz, tamam. Tamam, böyle olmuyor, böyle olmuyor.
That was almost heartwarming, Electro.
Kaç.
You really grew impressive, didn't you?
Ön, önce bunu dodge'layacağız. Ondan sonra saldırmamız gerekiyordu.
Miss me, miss me, now you got it. You know what?
<laughs> Iskaladım falan filan.
Forget I said anything.
Hadi lan, elektroya ne, ne zaman saldıralım? Sanırsam etraftan bir şeyler atacağız ona. Değil mi? Web shooter'ını kullanayım.
I got in my feelings.
Web shooter kullansam işe yarar mı?
Time to get up close and personal.
Aha, yarıyor. Kaç şimdi.
I can damage him if I web the transformer.
Tamam, bu patladı. Patlamadı mı lan? Patlattım ya. Yok, patlamamış. Tamam, patlattık.
B, you're up!
Bir mi?
No, Adrian, it's me, Spider-Man!
Ha, Vulture.
What are you babbling about?
Nobody ever gets my jokes.
Şimdi de Vulture'la mı?
Our long feud ends tonight, insect!
Peki.
You! Thought we had a healthy give and take. Man, have I misread this relationship.
Vulture nerede lan? Orada. <laughs> Oha. Iskaladık mı? Nerede o? Orada. Bir işe yaramıyor yalnız. Tamam, vuramıyoruz böyle. Oğlum ben Vulture'ın yerini göremiyorum ki lan.
His guard's up. We can stun or surprise him.
Vulture yalnız çok fena kaçıyor. Nerede? Görevi terk mi ediyorum? Görevi terk falan etmiyorum ki lan.
Next time, Spider! Next time you're mine!
Tamam, şimdi saldırabiliriz.
One thing real quick.
Oho. Şimdi hadi. At şunu. Hadi. Hadi ama artık. İndi mi? Evet, elektroya geçtik şimdi. Seni kırmak zorunda mıyım mı?
You got it! You got my joke! I'm so happy I can almost stop fighting!
O ikisiyle de mi şimdi dövüşüyoruz? Yok anasını.
Gotta be honest, liked it better when you two were
Yok anasını, ne oluyor ya? Bu olmadı. Ya bu pek iyi bir şey değil şu anda.
The wisdom of experience, a fine
Elektro nerede? Şunu at bakayım şunu.
Just like oil and water, sure.
Yağ ve su gibi mi? Hayır ya. Oğlum, göremiyorum ki herifleri, hangi birine saldırayım?
You won't do that again!
Şunu bir fırlat da. Git hadi. Elektro nerede şimdi?
Bit overeager there, Electro. Not complaining, mind you.
Orada. Yürü. Hadi. Şey mi açtı yine? Yine. Yapma. Şunu bir patlat lan. Hadi. Tamam. Elektro işi bitmedi mi hala? Yok anasının, ne oluyor lan? Şunu.
He doesn't stand a chance!
Dur şimdi.
Yeah, we got this!
<laughs> Vulture.
Again, hate to be the pessimist, but I don't think you guys are assessing this situation accurately.
Dur şimdi. Şunu. Şunu bir al. Hadi ama ya. Niye hala inmiyorlar bunlar? Bu arada yangın çıkarmışız. Vulture nerede? Orada. Elektro. Onu alsam aslında.
Nothing more than luck!
Vulture'ı indirmem lazım yalnız. Elektro'yu bir kere indirdim. Şunu. Hadi ama. Şuna git. Oğlum ne oluyor Ya. Elektro. Fena. Çok fena vuruyorlar. Hadi in artık ama. Vulture in artık. Elektroyu. Hadi ama. Hadi. Diğeri vuruyor bana. Hadi. Ha indi. Sonunda. Vulture gitti galiba. Evet, Vulture gitti.
Should check on Sparky.
Hı, elektrikliye bakmam lazım. <laughs>
You might have got the old man, but I'm gonna get you!
Şimdi bunu weblemek lazım.
Confidence, I like it. Unreasonable, unjustified, but still confident. Good on you.
Nerede lan? Yine mi ya? Hadi. Biraz da web gelse.
Messing with you now, right?
Tamam. Elektro da gitti herhalde ya.
What's happening?
Neler oluyor? Otto mu? Evet.
Electro's been grounded.
Elektro yere selerdi.
Spider-Man, I presume. If you really cared about this city, you'd be helping me expose Osborn for the criminal he is.
By killing innocent people?
Bana yardım ederdin diyor ki bu şehri gerçekten önemsesesin,
I wouldn't restore the power.
You're sick.
önemseseydin Osborn'u
You need help.
I have all the help I need, and we will not stop until Norman gets what he deserves.
durdurmamda. Hastası falan diyor. Norman hak ettiğini bulana kadar durmayacağım diyor.
I hate it when they team up. Just need to catch my breath.
Takım olduklarında nefret ediyorum. Dinlenmiş biraz.
What time? Oh, man.
Saat kaç? Şehir yanıyor. Bunu tamamladık bu arada. Başka bir görev açılır mı?
Need to update Yuri.
Orada. Yürüye... Aha yürü.
Yuri, Vulture and Electro are down. Four to go.
Vulture ve Electro indi. Dört tanesi kaldı.
I saw.
Gördüm.
Also noticed a rooftop in Times Square exploded. Wouldn't happen to be related, would it?
Nothing gets by you. It was Octavius' staging ground. He's using the villains to pull apart Oscorp. Vulture and Electro are targeting power plants.
Kötüleri kullanıyor Oscorp'u durdurmak için.
Scorpion's going after water treatment. Not sure about Rhino yet.
Oscorp'u ayırmak için dedi galiba ama.
Something along the shoreline.
That's good enough to start. I assume you're going after Scorpion?
Başlamak için e, yeterli diyor.
Yeah, city's already on the brink. If we lose clean water, we might never come back. I'll update you when I make progress.
Sounds like a plan.
İlerleme kaydedersem sana söylerim diyor. Altıdan ikisi indi, dört tane kaldı. Şurada şey var bu arada. Şunları bir indireyim bari.
Hi! I should check on Miles.
Miles'a mı bakmalıyım? Miles arıyor. Peter sen iyi misin falan diyor.
That's what I was gonna ask you.
Sana soracağım şey de buydu.
How's Miles? The chief mayor in the middle of it.
We're busy, but people need help. And I'd rather be doing something than waiting around for somebody else to fix things, you know?
Meşgulüz ama insanlara yardıma ihtiyacı var.
Yeah, I heard that. Just make sure you protect yourself. Mask and gloves. And rest every now and then. All that goes double for me.
Oğlum çok fena sıkıyorlar.
Nobody can make that woman take a break when she doesn't want to. But I'll do my best.
Thanks, Miles.
Elimden gelen en iyisini yapıyorum diyor.
Give me my love. And be safe.
Güvende kalın diyor. Oğlum bu da sanki şu anda bizim yaşadığımıza benziyor ha. Koronavirüsü falan filan. Ya bunlar da bir nevi öyle bir şey yaşıyorlar. Nerede lan o? Sıkmayın. Nasıl inmedi bu arada? Hadi. Ona değil lan. Bırak o gider zaten. Tamam. Bunu bitirdik. Görev zaten dokuz yüz metrede. Bu bölüm bu kadar yeter. Sonraki bölümde artık şu şeye gideriz. Nereye gideceğiz bilmiyorum ama sekiz yüz metrede bir görev var. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.